Herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bugün çok iyiyim çünkü uzun zamandır yapmak istediğim bir şeyi yapacağım. Tek başıma gezmeye çıkacağım. Ben aslında bu aktiviteyi mümkün olduğunca yapmaya çalışıyorum ama işte yoğunluklar, bir takım işler sebebiyle şu sıralar az yapmaya başladım. Hani vlog çekmeye başlamadan önce çok daha sık yapıyordum, onu söyleyebilirim. Çünkü vlog çekme olayı benim birazcık hayatımın yönünü değiştirmiş gibi oldu ama e, hayatımın bir parçası olan bu tek başına gezme fikrini sizlerle de paylaşmak istedim. Gerçekten e, çok iyi gelen bir aktivite benim için. Hani bütün gün olmasa da böyle birkaç saat bile tek başıma dışarı çıkıp kulaklıkla gezmek, kitapçılara dolaşmak ya da tek başıma kahve bile içmek bana gerçekten çok iyi geliyor. Bugün de böyle bir şey yapacağız birlikte. Hani normalde biliyorsunuz kanalda işte benimle bir gün ev vlogu, haftalık vlog falan olacak şekilde paylaşımlar yapıyorum. Ama bu vlog diğerlerinden farklı olacak ve bütün gün tek başıma dışarıda olacağım. Bugün için güzel de bir bahanem var. Bienal başladı. Bienali biliyor musunuz bilmiyorum ama İ K S V'nin iki yılda bir ya da yılda bir düzenlediği böyle sergiler oluyor belli başlı yerlerde arkadaşlar. Aşağıya linkini bırakırım, isterseniz bakabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde düzenlenen bütün sergilere gidebiliyorsunuz ve ben her düzenlendiğinde gidiyorum. Yani iki bin on yediden beri gidiyorum arkadaşlar. Pandemi sebebiyle ara vermişlerdi. Geçen sene hatta tekrardan bir düzenlenme muhabbeti oldu ama sanıyorum pandemi yüzünden, bu Covid olayları yüzünden göze alamadılar. Bu seneki yerlerde gerçekten çok güzel. Kadıköy'de iki tane yerde var. Fatih'te üç dört tane yer gördüm. Beyoğlu'nda çok fazla var. Bir de Zeytinburnu taraflarında bir tane varmış galiba. Üsküdar taraflarında Abdülmecit Efendi Köşkü galiba. Orada olduğunu söyleyenler de var. Ama ben İ K S V'nin sitesinde yer olarak görmedim orayı. Bilmiyorum. Hani belki bir gün Gökhan'la gider bir bakarız ama bugün beraber Kadıköy'deki iki sergiye gideceğiz. Bir tanesi Gazhane'deymiş. Bir diğeri de neresiydi ya? Art Here İstanbul isimli sanat galerisi gibi bir yer galiba, Güçlühan diye. Buraya gideceğiz. Şimdi hemen hızlıca bir hazırlanalım istiyorum arkadaşlar. Bir makyaj yapalım. Kendimize gelelim. Ben duş aldım. Yeni çıktım sayılır yani duştan. Saçlarımın birazcık kuruması lazım. Saçıma fön çekmeyeceğim. Hem doğal haline bırakmak istiyorum hem de açıkçası vaktim yok. Nemlendirici uygulamayacağım. Direkt Bio markasının bu güneş kremini uygulayacağım. Çünkü bu çok ağır bir güneş kremi. Havanın çok güzel olması da aslında beni birazcık motive etti dışarı çıkıp gezme konusunda arkadaşlar. Daha doğrusu bu vlogu çekme konusunda. Bu havaları bir daha zaten zor buluruz. Kış geliyor. Şu Wet n Wild'ın en sevdiğim Dewy fondöteni kullanacağım. Kapatıcı olarak N Y X'in bu Bare With Me Serum kapatıcısını kullanacağım. Pudra uygulamak istiyorum çünkü yüzüm şu an yapış yapış.
Eyeliner uygulayalım. Eyeliner olarak Beaulis'in bu eyelinerını uygulayacağım. Bordo renkli olan. Aradığım şey buymuş gibi sanki böyle hayatın anlamını, makyajımın anlamını bulmuş gibi hissediyorum bu renk sayesinde. Ya sık sık tazelenmeye müsait bir ruj kullanmamız lazım ya da kalıcı bir ruj kullanmamız lazım. Sizce hangisi? Şu Maybelline'in Ink Crayonlarından bir renk var bende. Bunun rengi neymiş? Neymiş? on beş Lead the Way. Pembe kalmazsa eğer bu makyaja bunu uygulayalım. Tercihimi hem sürümü kolay olan, yani tazelemeye müsait olan hem de kalıcı olan bir rujdan yaptım. Bunu direkt çantama atacağım ve çıkacağız. Benim şimdilik hazırlığım tamam. Şimdi ben bir çantamı falan hazırlayayım, giyineyim, çıkalım. Çantamı hazırlıyorum şimdi. Telefonumu aldım, rujumu aldım. Ruj olmazsa olmaz tabii ki. Yara bandı aldım. Birkaç tane şu ıslak mendil var. Baş ağrısı için bir ilaç var. Bataryam var tabii ki kameramın şarjı yetmezse diye. Cüzdanım var ve en önemli şeylerden bir tanesi olan kulaklığım var. Bu kadar. Çanta hazırlığımız da tamam. Şimdi çıkabiliriz. Bu arada bu çantanın da ahı gitmiş, vahı kalmış, iyice dökülmeye başladı. Başka sırt çantam yok, o yüzden yapacak bir şey yok. Bir ara sırt çantası falan alırım. Sırt çantası önerilerinize de açığım. Yorumlara link bırakabilirsiniz. Sivit giydim. Üzerinde Marvel yazan. Rahat ettiğim, sevdiğim sivitlerden bir tanesi. Yeşil fitilli taytımı giydim ve sarı ketslerimi giydim. Rahat bir kombin oldu. Tam gezme kombini diyebiliriz. Evet, Kartal'dayım. Marmaray'a geldi. Saat dörde geliyor. Hatta dördü bile geçmiş olabilir. Umarım, e, yetişirim. Gazhane'ye kesin yetişirim ama diğer taraf konusunda pek emin değilim. O kapanabilir. Bu arada hava çok güzel. Mis gibi bir hava var. Gerçekten son havalar. Özellikle de Marmaray'ın, e, güneşli banklarından birine oturdum arkadaşlar. Şurada aslında gölge olan banklar var da böyle güneşin tadını çıkartıp D vitamini depolamak için bu banka gelip oturayım dedim. Çantamı da böyle önüme takıyorum ben genelde gezerken. Bir de bugün giydiğim bu sivitin ön cebi yok. Telefonumu koyacak bir yer bulamıyorum. O yüzden mecburen çantayı böyle takmam lazım. Bir de şu deformasyonları falan da böyle elimle kapatıyorum.
Şimdi Gazhane'ye doğru yürüyorum arkadaşlar ve çocukluğumun, gençliğimin geçtiği <laughs> yerlerdeyim şu anda. Saat beşe on var. on dakikada oraya gitmem lazım ki bir saat gezebileyim. Yani mantıken geç kaldım. Zaten benim <laughs> bir yere geç kalmadığım görülmemiştir. Bugün de aynı şey oldu. Bakın tabelalar bizi Gazhane'ye doğru götürüyor şu anda ve çok yoğun bir gün. Okul çıkışına denk geldik ya. Evet, Gazhane'ye geldik. Şimdi giriş yapmaya çalışacağım. Dışarıdaki şeyleri falan biraz çektim de. Asıl merak ettiğim içeridekiler. Burada Beltur falan da varmış. Orada çay kahve falan da içilebilir de benim çok vaktim yok çünkü geç kaldım.
Boş yere dönüş yok, çaresiz düşündüm. Sanırım kayboldum. <laughs> Yanlış yerden mi giriş yapmaya çalışıyorum acaba? Bir şansımı deneyeyim ya şuradan. Giriş diğer kapıdan <laughs> diyordu. Ben de binanın arkasını dolandım. Şimdi oradan yukarı çıkacağım bakalım. Yanlış kapıymış, uyardılar. Şimdi binanın diğer tarafına geçiyorum. <laughs> Yalnız bir şey söyleyeyim mi? doksanlar pop eşliğinde müze gezen de bir tek ben varımdır. Müze bitmemiş. Şurada da bir yer varmış. Oraya da bir gideceğim şimdi. Şu kütüphaneye de bir girelim. Merak ettim. <laughs> Her yeri merak ediyorum. Yetişmem gereken bir yer yok ya arkadaşlar. O yüzden kafama göre böyle sağa sola gidip duruyorum. Evet, Bienal bitti. Şimdi çıkıyorum. Daha doğrusu Gazhane bitti. Bienal daha bitmedi. Yani Türkçeyi düzgün konuşabilirsem anlatacağım. Diğer tarafa doğru gitmeye çalışıyorum. Haritada açtım. altı dakika gösteriyor. altıda kapanıyormuş sergiler. Hani yetişebilirsem diğerine de girmeye çalışacağım. Yetişemezsem buradan düz devam edip Bahariye'ye çıkacağım. Hani gittiğiniz her yerde atıyorum iki yıl sonra gitseniz bile değişiklikler oluyor ya. Burada hiçbir şey değişmemiş arkadaşlar. Binalar falan her şey aynı. Şurası hala otobüs durakları. Sadece Gazhane'nin olduğu yer eskiden Akbil yeriydi. Otobüsler oraya da park ediyordu. Aynı zamanda Akbilinizi falan oradan yaptırabiliyordunuz. Orayı değiştirip tamamen sergiye çevirmişler. Bakın burası benim annemin çocukluğumda getirdiği sağlık ocağı. Şu an Verem Savaş Dispanseri olmuş. Yolumu değiştirdim bu arada. Normalde bir alt yol gösteriyordu da bu taraftan gideyim dedim. Yaklaşıyoruz galiba gideceğimiz yere. Umarım içeri alırlar arkadaşlar. Almaya da bilirler yani saat altıya gelmek üzere çünkü.
Art Here İstanbul'u da gezdik, bitirdik. Zaten iki parça bir şey vardı arkadaşlar. Çok bir şey yoktu. Bir dakika, telefonum çalıyor. Bir saniye. Ne diyordum? Ha işte çok fazla gezecek bir yer yoktu zaten. Üst katı da kapatmışlar zaten. on kala girdim altıya. altıda kapanıyormuş. Gazhane daha iyiydi. İşte Gazhane'de daha çok iklim krizine yönelik bir şeyler yapmışlar. Ee, burada tabii ki şu an anlatmayacağım size nelerden bahsettiklerini. Birçok e, video paylaşacağım. Durdurur durdurur okursunuz ya da ücretsiz bir yer zaten. Fırsat bulduğunuz zaman mutlaka gidin derim. Ben merkezi de bir yerde zaten. Marmaray'a biniyorsunuz. on dakika, bilemediğiniz on beş dakika yürüyorsunuz yani. Ama Art Here İstanbul'u bilmiyorum. Şimdi şurada bir bank var. <laughs> Oraya bir oturayım dedim. Kameramın da şarjı bitmek üzereymiş. Batarya almıştım yanıma. Onu bataryaya koydum. Bir kafeye geçeceğim. Orada da şey yaparım. Reels çektim. Reels'ı falan editler. Instagram hesabıma yüklerim. Birazcık da dinlenirim. Bakın burada kim var? Çocukluğumun çizgi filmi. Evet, şimdi bir kafeye geldim. Kızlarla beraber her zaman geldiğimiz kafelerden birindeyim. Yani çok kalabalık, çok da gürültü var. Sesimi seçmekte zorlanabilirsiniz. O yüzden çok fazla konuşmayacağım. Bir de müzik var arkada. Bu müzikler bana telif olarak geri döndüğü için arkaya kendi müziklerimden bir tanesini koyacağım. Az önce bu kamerada yer alan görüntüleri telefonuma aktardım. Bir Reels oluşturdum. Onu falan editledim ama şu an atmayacağım. Yarına bırakıyorum. Bu arada benim bir TikTok hesabım var artık. Bir süredir içerikler atıyordum ama çok fazla duyurusunu yapmamıştım. Kendiliğinden büyüyordu. Artık yavaş yavaş kendim böyle film önerileri falan e, yaptığım TikTok'lar paylaşacağım. Bunlar TikTok deniyor herhalde. Videolar paylaşacağım diyeyim ya da. E, sadece orayı ona ayırmaya karar verdim. Çünkü Instagram'ımı ve YouTube'umu sadece filme çeviremem. Öyle bir kitle yok orada. TikTok'ta böyle bir kitle oluşturmaya karar verdim. Öyle işte şimdi bir çay söyledim. Çayım gelsin, birazcık kafa dinleyeceğim. Kahve içecektim ama akşam altıdan sonra kahve içmiyorum ben. Firdevs de burada işe başladı arkadaşlar. Moda tarafında bir eczanede. Eve giderken o da yanıma uğrayacak. Bir beş dakikada onu göreceğim. Oradan gidecek o. Ben oturmaya devam edeceğim ama birkaç saat daha buradayız çünkü çok yorulmuşum. Bacaklarım falan ağrıyor. O kadar hamlamışım ki size anlatamam. Instagram'a şey yorumu gelmiş. Bu Flormar'ın BİM'lere gelen rujlarını hepsini aldığım için. Hepsini almışsınız. Zaten sınırlı sayıda geliyor. Başkaları da alabilseydi keşke diye. Ben zaten başkaları yanlış alışveriş yapmasın, onlara uygun olan renkleri alabilsinler diye hepsini aldım arkadaşlar. Ama işte bunu anlatamıyorsunuz kimseye.
Merhaba. Sonunda buraya... <laughs>
Gerçekten. Merhaba.
Nasılsın aşkım?
İyiyim aşkım, sen?
İyiyim ben de.
Birazdan gitmek zorundayım.
Zorundaymış.
Çok isterdim.
Zaten ben de bugün tek başıma vakit geçirme vlogu çekiyordum. Sen piyangodan çıktın.
Gerçekten. Bir dakika.
Firdevs'i görünce boş yapmaya başladım. Biz ikimiz bir araya gelince <laughs> var ya dünyayı...
Aa, bir dakika. Ben de normalde hiç boş yapmam. Şu kadınla ne zaman buluşursam boş yapıyorum.
Bir ara şey konuşuyorduk, hatırlıyor musun telefonda? Hadisenin boşanma...
Konu yok. Başka hiçbir derdimiz yok. Başka hiçbir...
Hadisenin boşanmasını konuşuyoruz beş dakika boyunca.
Aynen, biz de böyle serseriyiz.
Ses gitti arkadaşlar. Ben de biraz acıktım. Evde yemeyeyim dedim. Yani eve dönüşe geçmedim. üç peynirli makarna sipariş ettim. Onu yiyeceğim. Makarnam da bu. Evet, yemeğimi falan da yedim, artık dönüşe geçiyorum. Bayağı bir yoruldum. Kaan şimdi almaya gelecek. Çıkışına çağırdım onu çünkü hiç halim yok. Yorgunluktan öleceğim. Havayı da karartmışız. Karanlıkta gidiyoruz artık. Kış geldiği için havalar erken kararmaya başladı. Merhaba, ben geldim. Ve evdeyim. Her zaman olduğu gibi asansöre biniyorum. Bu vloglarda asansör görmekten bıktınız büyük ihtimalle. Evet, bir vlogun daha sonuna geldik. Tek başıma geziyorum videosu oldu bu. Bir seriyi başlatabilirim eğer severseniz arkadaşlar. Farklı farklı yerlere de gideriz. Farklı şeyler de yaparız yani. Şu an çok yorulduğum için konuşamıyorum. Sesim falan çatallı çıkıyor olabilir. Eve gideceğim. Makyajımı falan temizleyip direkt dinleneceğim. Sizleri çok ama çok seviyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.